Semazen gösterisini nasıl buldunuz?
Çok sevindim, çok sevinçliyim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Devamı gelsin mi böyle programların?
Gelsin gelsin her zaman.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evren Dinçer'e çok teşekkür ederim.
Semazen gösterisini nasıl buldunuz?
Güzel, iyi, güzel bulduk, iyi.
Böyle programların devamı gelsin mi?
Gelsin tabii, niye gelmesin?
Mübarek Ramazan ayında yapıldı.
İyi olmuş, iyi. Allah razı olsun hepinizden.
Sağ olun, teşekkür ederiz size. Çok güzeldir yani.
Beğendiniz mi?
Beğendik tabii.
Neler söyleyeceksiniz bir vatandaş olarak mübarek Ramazan ayında?
Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim.
30 yıllık Konya'daydım. Görünce ürperdi buralar.
Aksaray'da yapılması sizi etkiledi mi?
Çok güzel oldu. Başkanımıza Allah razı olsun.
Efendim nasıl?
Devamı gelsin mi?
İstemez miyiz tabii.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما
وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin.
Ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle ya Rabbi. Rızkımıza bolluk bereket ihsan eyle. Rızıklarımız gökteyse yere indir. Uzaktaysa yakınlaştır. Yerin altındaysa yerin üzerine çıkart. Ticaretlerimizi ticareten len tebur. Hiç zarar el alemin. Beldemize, bölgemize rahmet olacak kar yağmurlarını, rahmet yağmurlarını
Düzenlemiş olduğu Semazen gösterisi burada son bulmuştur. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Arkadaşlar biraz geriye gidelim. Biraz geriye.
En ahenkli, tasavvuf yönünden de çok heyecan verici bir etkinlik. Bu etkinliğin Aksaray'ımızda, Ulu Camimizin önünde sembol bir cami, Ulu Camimizin önünde olması çok kıymet arz ediyor. Belediye başkanımıza ve ekibine çok çok teşekkür ederim. Birlik ve beraberliğimiz çok kıymetli, çok değerli. Aksaray halkının bütünleşmesi, Türkiye'mizin tüm vatandaşlarıyla kenetlenmesi, bütünleşmesi, özellikle hassas bir dönemde geçiyoruz. Bu dönemde birlik ve beraberliğimizi her zeminde ve ortamda göstermek çok değerli. Bu semazen gösterisi de bunun sembolü. Ben tüm Aksaraylı vatandaşlarımızı, Türkiye'deki tüm vatandaşlarımızın Ramazan'ını tebrik ediyorum.